Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Kimle görüşüyorum?
Hasan. Ben kimle görüştüm?
Tuğba ben.
Memnun oldum. Ben kimle görüştüm? Memnun oldum.
Ben de. Nereden?
Gaziantep sen?
İstanbul ben.
Yaş kaç?
25 yaşındayım sen.
Efendim?
25 yaşındayım sen.
27. Ne yapıyorsun?
Güzel. Öyle oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Uzanıyordum. Birinin aramasını bekliyordum. Aradı.
Ben aradım.
Evet. İyi ki de aradın.
Neler yapıyorsun?
Valla Facebook'ta takılıyordum. Baktım bir şey çıkmadı. Okey'e girmiştim. Okey tam başladı. Sen aradın. Ya, sen ne yapıyorsun peki?
Ben de uzanıyorum öyle şimdi koltuktan çıktım. Yatağıma uzandım.
Yalnız mısın?
Yalnızım.
Kimse yok mu evde?
Yok, hayır.
Sen ailen nerede?
Ailemle yaşamıyorum.
Evli misin?
Bekarım.
Yalnız mı yaşıyorsun yani?
Evet.
Hı. Üzerinde ne var şu an?
Çok hızlısın.
Hı?
Çok hızlısın.
Peki sordan
Bir şort, bir tişört var. Senin üzerinde ne var? Çok hışırtı geliyor bu arada.
Eşofmanlarım var. Rüzgar.
Hışırtı geliyor.
Hı.
Anladım.
Rüzgar. Geçti değil mi?
Geçti şimdi, evet.
Peki şortla tişörtün altında ne var?
Tanga var.
Efendim?
Tanga var.
Ne renk?
Siyah.
Çağatay geldi.
Oo, güzel.
Çağatay.
Sütyen.
Barsına kurban.
Nasıl anlamadım?
Sütyen ne renk?
Siyah.
Nasıl ya? Canım hemen istiyor. Başlayalım mı? Konuşalım mı? Yoksa biraz sohbet edelim. Nasıl istiyorsan.
Sen nasıl istersen öyle yapalım.
Fark etmez benim için canım.
Kaç kilosun?
Verme yeter. Efendim?
Kaç kilosun?
77
Oh,
buçuk, 78 ya da.
anladım.
Sen?
130 kiloyum. Sorun olur mu?
Ezme beni de.
Ne?
Beni ezme de.
Yok canım, niye ezeyim ki seni?
Kime çıkıp ezmedi.
Niye ezeyim ki seni ya?
Ne oldu? Ne bileyim.
Yok yok, seni ezmem.
Neden tek başına kalıyorsun?
Çünkü ben böyle istiyorum.
Ailen nerede?
Ankara'dalar.
Okuyor musun sen?
Okuyorum.
Ne okuyorsun canım?
Tıbbi laboratuvar.
Bekar evi mi?
Bekar evi.
Tek başınasın.
Evet.
Korkmuyor musun?
Niye, neyden korkacağım ki?
Tek kız başına, tek başına.
Kel misin?
Efendim?
Kel misin?
Hayır. Nereden çıkardın şimdi?
Ben benzini şelden, yarrağı kelden tercih ediyorum.
Peki esmer dersen?
Nasıl?
Esmer dersen?
Anlamadım.
Esmerim.
Ha, esmersin.
Evet. Onu da yarrağını tercih eder misin?
Neden olmasın?
Hiç yaptın mı?
Ulaş rendeden 100 bars.
Nasıl anlamadım?
Hiç yaptın mı gerçekten?
Tabii ki yaptım. Yapmadan yaşayabilir mi insan sence?
Ben o insana bağlı.
Kaç santim?
Kimileri hiç. Efendim?
Kaç santim?
Hiç ölçmedim ama 20, 21, 22 vardır.
Aslında var ya, erkeğin sarışını, yarrağın iki arşını derler.
Neyine? Erkeğin sarışını?
Yarrağın iki arşını.
İki karışını. Oo, iki karış.
Kaç santim?
Dedim işte 21, 22 santim var.
22 santim.
Hı. Facebook'tan ekleseydim resmini atardım sana.
Anladım. Telefonu kapatınca eklerim ya.
Adın ne?
Tuğba ben.
Facebook, yok, Facebook'taki adın ne?
Ben seni eklerim. Kendi face'im değil, kuzenimin Facebook'unu kullanıyorum.
Ekler misin? Telefondan mı giriyorsun?
Haha.
İsmini bulabilecek misin?
Canım numaranı oradan aldım zaten. Niye bulamayayım?
Ne bileyim. Yok, çok oluyor da böyle yani bir arayıp böyle konuş, boşalınca, rahatlayınca Face'ten ekler misin? Eklerim falan dediler. Bir daha da ekleyen de yok, arayan da. Yazıyorum yani oraya tek gecelik aşk için arayın falan diye.
Evet.
Orada sadece bir defalık arayıp kapatıyorlar.
Hapşıracağım ya.
Efendim?
Hapşıracağım.
Şükran. Çok yaşa.
Sen de gör.
Gelsene tatlım yanıma.
Yanına mı geleyim?
Gel. Sokul yanıma.
Ulaş Rende'den 1000 bars geldi.
Koy bakayım.
İnanılmaz, Ulaş Rende 1000 bars atarak ikinci sıraya yerleşti.
Geldim canım.
Alo.
Alo.
Sarıl bana.
Sarılıyorum.
Efendim.
Sarılıyorum.
Dudaklarına öpüyorum. Öpüyorum dudaklarını. Doyasıya sevişiyoruz.
Harikasın.
Sevişmenin aşkı.
Pislik oğlum pislik ya.
Harikasın.
Beni
Öpüyorum ben de.
bir tane.
Harikasın.
Öp beni bir tane. Duymak istiyorum. Demişti.
Sana başka bir ses dinleteyim mi?
Dinlet bakayım.
Dinle bakalım. Hangi ses olduğunu şey yaparsan sana bir hediyem var. Dinle bak. Duydun mu?
Oh, amcanın sesi. Değil mi canım?
Evet. Doğru. Tebrikler.
Hediye. Hediyem neymiş bakayım?
Hediyen birazdan vereceğim.
Tamam.
Öyle acele etme lütfen.
Efendim?
Öyle acele etme lütfen.
Hadi öp beni aşkım.
Burak Buz'dan 3000 bars. Burak Buz attı, 3000 oldu.
Doyasıya sevişelim.
İnanılmazdı. Ulan bir sus. İnanılmazdı.
Tamam.
Burak Buz birinciliğe yükseliyor. 3000 bars atıyor.
Bir dakika canım, bir saniye.
Hayatım.
Ha, geldim.
Nereye gitti?
Geldim. Kapıyı kapattım da.
Neden?
Klima açık. Balkonun kapısını kapattım.
Hadi öp beni aşkım. Doyasıya sevişelim.
Öpüyorum canım.
Isır dudaklarımı, em, yala.
Beni yalamanı istiyorum.
Dudaklarını yalıyorum, öpüyorum aşkım. Sen de öpsene. Öp dudaklarımı.
Harikasın. Harikasın.
Duymak istiyorum ama.
Hı? Duymak mı istiyorsun?
Evet aşkım. Dudaklarının sesini duymak istiyorum. Hadi öp beni. Aşkım.
Bir dakika. Duydun mu?
Neydi o?
Hı?
O neydi?
Osurdum ya.
Onu mu duymak istiyorum?
Evet.
Dudakların sesini duymak istiyorum. Öpmeni istiyorum.
Öpmemi mi istiyorsun?
Evet.
Peki o zaman şöyle başlayalım o zaman.
Hı.
Orada olsaydım ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın aşkım?
Öncelikle alırdım elime.
Evet.
Okşardım, okşardım.
Evet aşkım. Şu an avuçlarımın arasında.
Harikasın.
Evet.
Sonra alırdım elime.
Evet aşkım.
Sonra onu böyle çevirirdim ve götüne sokar. Merhabalar. Ben Jilet Muharrem.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ha?
Orospu çocuğu.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
Orospu çocuğu.
<laughs> Abaza! Gel de! Lan şerefsiz! <laughs>
Amına korum seni pezevenk dolu.
Ya, ulan bana bak!
Orospu çocuğu.
Seni var ya jiletlerim ha!
Sen ananı bacını seyrettin.
Seni var ya, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Çocuğu.
Elinde mi kaldı? Onu keser ağzına veririm ha, ben jilet Muharrem.
Keser ağzına veririm.
Seni var ya!
Ağzına alırsan kulaklarından çıkar.
Ama seni nasıl oyun ettim?
Oğlum mal.
Seni nasıl oyun ettim? Utanmıyor musun ulan? 30 yaşında adamsın. Vallahi vuracağım ha sana.
Mal oğlum mal. Öküz oğlu öküz. Sen de kendi kendine bir şeyler yap.
Nasıl ama? Amına kodumun salağı. Amına kodumun salağı böyle yapıyor. Oo, aşkım aşkım ya utan amına kodumun maymunu utan utan. Yaşından başından utan. Kaç yaşında adamsın? <laughs> Ulan be. İnfaz Reco, İnfaz Neco iş başında beyler. Dur.